Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimiz İlkokul kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik dersi sıvı ölçme konusu ile ilgili problemler çözeceğiz. Sizlerden isteğim her sorunun başında videoyu durdurup soruları önce kendiniz çözün ve daha sonra benim çözümümü dikkatle izleyin. Evet sevgili öğrenciler, bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Ayrıca bizleri Dersimiz İlkokul Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Eğer hazırsanız ilk sorumuza başlıyoruz. 20 litrelik bir bidondaki su çeyrek litrelik şişelere doldurulacaktır. Kaç şişe gerekir? Evet sevgili öğrenciler, soruyu çözdüyseniz ben çözüme başlıyorum. Öncelikle 20 litrelik bir tane büyük bidondaki su çeyrek litrelik şişelere doldurulacakmış sevgili öğrenciler. Evet, bu şekilde çeyrek litrelik küçük şişelere doldurulacakmış. Kaç tane şişe gerekir o soruluyor sevgili öğrenciler. Evet, şimdi burada 1 litrenin içinde kaç tane çeyrek litre vardır sevgili öğrenciler? Evet, 1 litrede 4 tane çeyrek litre vardır. Evet, 20 litrede kaç tane çeyrek litre var onu bulalım. 1 litrede 4 tane çeyrek litre varsa 20 litrede, evet, 20 çarpı 4 80 tane çeyrek litre vardır sevgili öğrenciler. Evet, bizim şişemiz çeyrek litrelik olduğuna göre 20 litrelik su, evet, 80 tane çeyrek litre aldığına göre o zaman 80 tane şişe gerekir sevgili öğrenciler. Sıradaki sorum, 200 mililitrelik süt 50 kuruş ise 25 litre süt alan Merve Hanım kaç lira ödeme yapmalıdır? Evet sevgili öğrenciler, 200 mililitrelik süt 50 kuruş ise 1 litre süt ne kadar eder onu bulalım. 1 litre 1000 mililitreydi sevgili öğrenciler. Evet, şimdi bu 1 litrenin yani 1000 mililitrenin içinde kaç tane 200 mililitre var onu bulalım. Evet, 1000'i 200'e bölersek 1 litrenin içinde yani 1000 mililitrenin içinde kaç tane 200 mililitre var onu bulacağız sevgili öğrenciler. Bölme işleminde bölünenden ve bölenden karşılıklı eşit sayıda sıfırlar silinebilir sevgili öğrenciler. Evet, 10 ve 2 kaldı. 10'un içinde 2 5 tane var. 5 kere 2 10. Evet, 1 litrenin içinde 5 tane 200 mililitre varmış sevgili öğrenciler. 200 mililitrelik süt 50 kuruş ise 5 tane 200 mililitre yani 5 tane 50 kuruşu çarparsak, evet, 250 kuruş yapar sevgili öğrenciler 1 litre süt. Evet, bu 1 litre sütün fiyatıdır sevgili öğrenciler. Evet, Merve Hanım 25 litre süt aldığına göre sütün litresi 250 kuruş olduğuna göre o zaman 25 ile 250'yi çarpacağım sevgili öğrenciler.
Evet, şu şekilde çarpalım. 0, 5 kere 5 25, elde var 2, 5 kere 2 10, 2 daha 12. Evet, 2 kere 0 0, 5 kere 2 10, elde var 1, 2 kere 2 4, 1 daha 5. Evet, şimdi de toplama işlemi yapıyoruz. Evet, 6250. Evet, burada kuruşlarla işlem yaptığımız için bulduğumuz sonuç kuruş olacaktır sevgili öğrenciler. Evet, şimdi bunu liraya çevirelim. 6250 kuruş. Evet, kaç lira eder acaba? Şimdi onu bulalım. Evet sevgili öğrenciler, burada şu şekilde yapıyoruz. Kuruşları liraya çevirirken sağdan iki basamak bırakacak şekilde 1, 2 tane sayıp çizgimizi çekiyoruz. Sol taraf TL, sağ taraf kuruş olacaktır sevgili öğrenciler. 6250 kuruş. Evet, bakın çizginin sol tarafı 62 TL, sağ tarafı da kuruş olacaktır. Yani 50 kuruş. Evet, Merve Hanım'ın ödeyeceği miktar 62 lira 50 kuruştur sevgili öğrenciler. Sıradaki sorum, bir bakkal 8 liraya aldığı 19 litrelik damacana suyu yarım litrelik pet şişelere doldurup tanesini 50 kuruşa satıyor. Bu bakkal 3 damacana sudan kaç TL kâr eder? Evet sevgili öğrenciler, bu bakkal 19 litrelik damacana suyu, evet damacanayı şu şekilde çizelim. Evet, bu 19 litrelikmiş sevgili öğrenciler. Bunu yarım litrelik pet şişelere dolduracakmış. Evet, yarım litrelik pet şişelerde bunlar olsun. Yarım litre. Evet, öncelikle bir damacana sudan kaç tane yarım litrelik şişe çıkar onu bulalım sevgili öğrenciler. Evet, 1 litrede kaç tane yarım litre vardır sevgili öğrenciler? Evet, 1 litrede 2 tane yarım litre vardır. Yani 1 litreden 2 tane pet şişe çıkıyor sevgili öğrenciler. 19 litrede kaç tane çıkar onu bulalım. O zaman 19 ile 2'yi çarparsak bir tane damacanadan, yani 19 litrelik bir damacanadan kaç tane yarım litrelik şişe çıkar onu bulacağız. Evet, 19'a 2'yi çarparsak 38 tane yarım litrelik şişeyi doldurmuş oluruz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi bu bakkalın sadece bir damacanadan ne kadar kar ettiğini bulalım. Bir damacanadan 38 tane yarım litrelik şişe çıkıyordu ve bu şişelerin tanesinde 50 kuruşa satıyordu sevgili öğrenciler. Evet, bakalım ne kadar para kazanacak. Evet, 0, 0, 5 kere 8 40, elde var 4, 5 kere 3 15, 4 daha 19. Evet, toplama işlemi yapıyoruz. Evet, kuruşla çarpma işlemi yaptığım için bulduğum sonuç kuruş olacaktır. Evet, burada 1, 2 basamak bırakıp çizgiyi çekiyoruz. 19 lira ediyormuş sevgili öğrenciler. 1900 kuruş 19 liraya eşitmiş. Evet, bu bakkal Bir damacana suyu 19 liraya satıyor. Ama başlangıçta bu damacanayı 8 liraya aldığına göre evet o aldığı fiyatı çıkarmamız gerekiyor. Evet, 8'i çıkarıyoruz ve 11 TL kar ediyor sevgili öğrenciler. Yalnız bu bir damacana için geçerlidir sevgili öğrenciler. Sorumuza döndüğümüzde bu bakkal 3 damacana sudan kaç TL kar eder diye soruyor. Bir damacanadan 11 TL kar ediyorsa 3 damacanadan 11 çarpı 3, evet 33 TL kar yapıyor sevgili öğrenciler bu bakkal. Sıradaki sorum, bir biberon süt 150 mililitredir. Günde 3 defa birer biberon süt içen bir bebek bir haftada kaç mililitre süt içer? Evet sevgili öğrenciler, bu bebek günde 3 biberon süt içiyormuş ve bir biberonda 150 mililitreymiş sevgili öğrenciler. Bir günde kaç tane içiyormuş sevgili öğrenciler? 3 defa içiyormuş. Ve bu biberonda 150 mililitreymiş sevgili öğrenciler. Günde 3 defa içtiğine göre 150 ile 3'ü çarpıp bir günde ne kadar süt içtiğini bulabilirim. Evet, 3 kere 0 0, 3 kere 5 15, elde var 1, 3 kere 1 3, 1 de elde vardı 4 sevgili öğrenciler. Yani bir günde 450 mililitre süt içiyormuş bu bebek sevgili öğrenciler. Bu bir haftada ne kadar süt içer diye soruyor. O zaman bir günde 450 ise bir haftada yani 7 günde ne kadar süt içer onu bulacağız. Bunun için 7 ile çarpmamız gerekiyor. 7 kere 0 0, 7 kere 5 35, elde var 3, eldeleri unutmuyoruz. 7 kere 4 28, 3 daha 31 sevgili öğrenciler. Evet, 3150 mililitre ile işlem yaptığım için sonucum mililitre. 3150 mililitre süt içer sevgili öğrenciler. Evet, bize de mililitre olarak sorduğuna göre evet cevabım 3150. Sıradaki sorum, 10 litrelik bir su bidonunun içinde 3850 mililitre su kalmıştır. Bu su bidonundan ne kadar su içilmiştir? Evet sevgili öğrenciler, 10 litrelik bir tane su bidonumuz varmış. Evet, bu bizim su bidonumuz olsun. Evet, bu 10 litre ve bunun içinde 3850 mililitrelik bir su kalmış sevgili öğrenciler. Evet, başlangıçta bu 10 litreydi sevgili öğrenciler. Evet, 10 litreyi mililitreye çevirirsek, litreyi mililitreye çevirmek demek 1000 ile çarpmak demektir sevgili öğrenciler. Bir sayıyı 1000 ile çarpmak demek de o sayının sonuna 3 tane sıfır eklemektir. 1, 2, 3 tane sıfırımızı ekledik ve mililitreye dönüştürmüş olduk sevgili öğrenciler. Evet, şimdi sorumuzu matematiksel olarak ifade edelim. Evet, başlangıçta 10 litre yani 10.000 mililitre su vardı ve bir miktar içildi sevgili öğrenciler. Ne kadar içildiğini bilmediğim için nokta nokta koydum. Ve içildiği için de suyumuz eksilecek demektir. Eksildiği zaman da çıkarma işlemi yapıyoruz. Ve geriye 3850 mililitre su kaldı sevgili öğrenciler. Evet, burada 10 litreyi mililitreye çevirmemizin sebebi çünkü burada mililitre olarak verdiğine göre litreden mililitreyi çıkaramıyorum. O yüzden aynı birimde olmaları gerekiyor işlem yapabilmem için. O yüzden litreyi mililitreye dönüştürdüm sevgili öğrenciler. Evet, burada bir çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı bulurken sevgili öğrenciler hangi işlemi yapıyordum? Evet, çıkarma işlemi yapıyordum. Yani 10.000'den 3850'yi çıkartırsam burada verilmeyen çıkanı bulmuş olurum. Evet, şimdi 10.000'den 3850'yi çıkaralım. Evet, 0. Evet, burada 0'dan 5 çıkmadığına göre buraya geliyorum. Burada da yoksa buraya geliyorum. Burada da yoksa buraya geliyorum. Buradan bir tane aldım. Evet, buraya 10 olur. Buradan buraya geleceği için 9, 9 ve 10 şeklinde yazılır. Evet, 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 8 çıktı 1, 9'dan 3 çıktı 6. Burası 0 olduğu için yazmaya gerek yok. Evet, başlangıçta 10 litre vardı. Yani 10.000 mililitre vardı ve bir miktar içilmiş. Geriye 3850 mililitre kalmış sevgili öğrenciler. Evet, içilen miktar 6150 mililitredir sevgili öğrenciler. Sıradaki sorum, bir su deposuna 70 litre daha su konulursa deponun yarısı dolacaktır. Deponun tamamı 1200 litre olduğuna göre depoda kaç litre su vardır? Evet sevgili öğrenciler, bir tane 1200 litrelik büyük bir su depomuz varmış sevgili öğrenciler. Evet, bunun tamamı 1200'müş. Evet, başlangıçta bir miktar su var ve buna 70 litre daha konulursa, evet burası 70 litre koyduğumuz su olsun. 70 litre daha konulunca tam yarıya gelmiş oluyor sevgili öğrenciler. Evet, 1200'ün yarısını bulalım sevgili öğrenciler. Önce 1200'ün yarısını bulurken sayıyı 2'ye böleriz. Evet, 12'de 2 6 kere var. 6 kere 2 12. Evet, burada 0 0 olduğuna göre isterseniz bunu aşağı indirip sorabilirsiniz. 0'da 2 olmadığına göre 0. Diğer 0 indiririm. 0'da 2 olmadığına göre yine 0 atarım. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Burada 0 0 kaldığına göre geriye de 2 tane 0 olduğuna göre bunu direkt buraya da yazabilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, 1200'ü 2'ye böldük. Yani yarısını bulduk ve 600 litre olduğunu bulduk sevgili öğrenciler. Bunun bu yarısı 600, diğer yarısı da 600. Yani toplamda 1200 litrelik depo sevgili öğrenciler. Bunun başlangıçta bir miktar su vardı ve 70 litre daha konulunca yarısı doldu. Yani 600 litresi dolmuş oldu sevgili öğrenciler. Bunu da matematiksel olarak ifade edelim. Başlangıçta bir miktar su vardı. Ne kadar olduğunu bilmediğim için nokta nokta koyuyorum. Ve buna 70 litre daha ilave ettik. Yani üstüne eklediğimize göre toplama işlemi yaptık. Ve sonuçta deponun yarısı doldu. Yani 600 litresi dolmuş oldu sevgili öğrenciler. Başlangıçta ne kadar su var? Şimdi onu bulalım. Evet, bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulurken çıkarma işlemi yapıyoruz sevgili öğrenciler. Yani 600'den 70'i çıkarırsak Burada başlangıçta depoda ne kadar su var onu bulmuş olacağız. Evet, 600'den 70'i çıkaralım. Evet, 530 litre kalır sevgili öğrenciler. Demek ki başlangıçta 530 litre su varmış sevgili öğrenciler. Sıradaki sorum, bir şişe şurup 60 mililitredir. Bir ölçek 5 mililitredir. Hasan bu şuruptan sabah bir, akşam bir ölçek içmektedir. Şurup kaç günde biter? Evet sevgili öğrenciler, Hasan bu şuruptan bir günde kaç defa içmektedir sevgili öğrenciler? Evet, bir günde sabah bir, akşam bir içtiğine göre günde 2 defa içmektedir. Ve bir ölçekte 5 mililitre olduğuna göre günde 2 defa beşer beşer, yani toplamda 2 kere 5 10 mililitre içmektedir sevgili öğrenciler. Evet, bu bir gündeki içtiği şurup miktarı sevgili öğrenciler. Şurupumuz 60 mililitre olduğuna göre bu 60 mililitrede kaç tane 10 mililitre var onu bulacağız. Evet, 60'ı 10'a bölersek 60 mililitrelik şurup kaç günde biter onu buluruz sevgili öğrenciler. Evet, bu şekilde eşit miktarda 0 silebiliyorduk. 6'nın içinde 1, 6 defa var. 6 kere 1, 6. Evet, bu şurup 6 günde biter sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz burada sona ermiş oldu. Kanalımda bulunan sınıfınızla ilgili diğer videoları da mutlaka inceleyin sevgili öğrenciler. Bir başka dersimizde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.